Kilo alıyorsun, kilo. Of ya. Tanganika'da bile var, burada yok ya.
O ne be?
E ne olacak işte, sperm bankası.
Ay, ay Juju ya, bir durur musun lütfen? Kahve içiyorum burada.
Peki durdum. İç sen, devamını okuyacağım çünkü.
Okumasan olmaz mı? Bak hızlı içemiyorum. Ay Juju, ay inanmıyorum. Nasıl becerdin sen bunu?
İyi numaraydı değil mi?
Evet.
<laughs> Beşoş'tan öğrendim. Şimdi devam ediyorum. Bak, sırf Türkiye'den 107 kişi bu yöntemle hamile kalmış.
Hı. Ne yöntemi?
Ananın banka yöntemi diyorum, banka yöntemiyle.
Ne?
Şimdi bir hafta benim iznim var.
Hı.
Acaba diyorum Danimarka'ya uçup orada bir hesap mı açtırsam? Hı?
Ay Juju saçma sapan konuşma. Yani sen niye evlenip doğal yollardan hamile kalmıyorsun?
Bir haftada mı? Dıngıla bak ya. Kızım yapabilseydim 35'ime kadar yapabilirdim herhalde, değil mi? Allah'ım ya Rabbim. Hem bu yöntemle çocukla ilgili bir sürü şeye karar verebiliyorsun.
Nasıl yani? Ne gibi?
Şöyle anlatayım. Mesela boyuna, posuna, kilosuna, saç rengine, göz rengine, zekasına.
Aa!
Kızım teknolojiye bak ya.
Ay vallahi mı? Aa süpermiş.
Vallahi bak. Acayip.
Tüh. Bak çok üzüldüm şimdi. Benim doğurduğum zaman bu teknoloji olsaydı sen böyle salak olmayacaktın kız.
Acıdım acıdım. Aa. Anne ne yapıyorsun?
Fiyat ve menü ayarlaması.
Biraz abartmıyor musun? Yani biz kendi evimizde yani yediğimize içtiğimize para mı vereceğiz?
Yok canım. Siz burslu sayılırsınız. Ben Aslan'dan alacağım parayı.
Ya çocuğu bankadan yapınca bu tip problemlerle de uğraşmıyorsun.
Juju ya anlamıyorum. Ne tip problemler?
Annen çocuğun babasıyla uğraşmıyor mesela. Tanımıyor onu.
Ben Aslan'ı zaten tanımıyorum. Yani benim için hukuksal şu kadar bir değeri yok.
Aa.
Yediklerini bir kenara yaz kardeşim, sonra kaptırıyor bu kadın yani.
Nasıl kaptırıyor ya? Bugün fix menü değil mi?
Evet de bugün program var.
Vallahi mı? O zaman biraz daha köfte alırım ben. Ver bakayım bir. İçecekler?
Alkolsüzler sınırsız.
Hadi ya. Doldur bakayım bir ayran.
Ay, tebrik ederim Aslancığım. İyi dayanıyorsun vallahi.
Tebrikleri yatak odamda kabul ediyorum canım.
Çüş. Hayatım ne yapıyorsun? Sofradayız.
Doğru söylüyorsun, biraz abarttım çocukların yanında.
Yani.
Sen ne yapıyorsun kız balda sinsi sinsi orada?
Banka arıyorum.
Ne bankası?
Sperm bankası arıyorum. Sakıncası var mı?
Bana bak kızım. Bir daha benim masamda çocuklarımın yanında böyle şeyler konuşma. Çocuklar duymamış olun bunu, tamam mı? Ne biçim örnek oluyorsun sen? Saçma sapan baldız.
Program başlasın.
Ne programı lan bu?
Bu çalmayı bilmez ki bu kadın.
Be! Ya biliyorsa?
İşte bildiğini bilseydi biz de bilirdik herhalde. Konuşma, bana ters cevap verme. Aa, program dediğiniz bu mu? <laughs> Yemeğe ye yemeğe.
Ah vefasız, ah vicdansız, aşık oldum gel. Gel vicdansız, gel vefasız, aşık olmasam çağırmaz. Aşık olmasam çağırmazdım. Gel.
Annem benim. Annem.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.